Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere L G'nin elli beş U altı yüz on beş V modelini gösteriyorum. Açtım. Arkadaşlar, burada altmış wattlık speakerlarımız bulunuyor. Burada hemen şuradan böyle. Burada hem Wi-Fi hem de alıcısı bulunuyor. Buradan kabloları geliyor arkadaşlar. Bunlar hoparlörün kabloları. Bunlar hoparlörde bağlanıyor. Burası power supply arkadaşlar. Buradan fiş bağlanıyor. Şöyle kabloyla şuraya bağlanıyor. on iki pinli bir kablo. Bu da ekranın denetleyicisi arkadaşlar. Şurada iki tane wire oluyor. Bu ekranlar çoğunlukla iki ekranın birleşimi oluyor diye biliyorum ama çok emin değilim arkadaşlar. Burada iki tane wire bulunuyor. Sonra buradan tek wire olarak anakartımız ilerliyor. Anakart da buraya bağlanıyor. Bunu da böyle kaldırıp sökebiliyoruz. Şu siyah parçayı kaldırsanız sökülür. Buradaki klipse de bastırarak bunu sökebiliyoruz. Bunun yanlarda klips var. Bunu sökebiliyoruz. Buradan da aynı şekilde on iki pinli kablomuzu sökebiliyoruz. Bunları ya buradan sök, buradan sökebilirsiniz. Eğer hoparlör değişimi yapacaksanız bir tanesi bozulduysa arkadaşlar sadece şunlardan söküyorsunuz. İkisi de bozulduysa şu kabloların ikisini de tekrar sökün ya da bunu sökün. Eğer iki hoparlörün de kablosu varsa direkt bunu söküyorsunuz ve yenisini takıyorsunuz. Benim buradaki anakartım bozuk arkadaşlar. Çipi yanık. Şu da olabilir. Ya bu yanık değil diye biliyorum arkadaşlar. Bu yanık diye biliyorum. Bunu çok rahat bir şekilde AliExpress'te bulabiliyorsunuz. beş yüz lira, beş yüz elli lira bir fiyat olması lazım. Üstüne vergi ve kargo bindiğinde yedi yüz yirmi T L'ye bu parçayı satın alabiliyorsunuz. Eğer sadece bu parça arızalıysa şu iki parçayı almanıza gerek yok. Çünkü girişleri tamamen aynı oluyor arkadaşlar. Bir tek Çin'deki ürünlerde şu uydu girişi olmuyor. Çünkü arkadaşlar Çinliler uyduyu kullanmıyorlar televizyonlarda. Burası power supply dediğim gibi. Buradan enerji veriliyor. Eğer power supply'iniz bozuksa şuradan da ekranın arka ışığına giden bir wire'ımız var. Eğer power supply bozuksa bunu değiştiriyorsunuz. Kapağı söküyorsunuz. Arka kapağı bunu söküyorsunuz. Şu vidalarını söküp çıkarıyorsunuz. Tekrar bunu yenisini taktığınızda takıyorsunuz. Bu da aynı şekilde bunu da AliExpress'te bulabiliyorsunuz. Ama bunu AliExpress'te hiç görmedim. Ayrıca bunlar AliExpress'te olduğu zaman arkadaşlar hem çok kaliteli olmuyorlar hem de çok pahalı oluyorlar arkadaşlar. Zaten böyle aletler çoğunlukla bozulmuyor arkadaşlar. Sadece bu anakart ya da bu ekran denetleyicisi yanar arkadaşlar.
Böyle televizyon arkadaşlar, anlattığım gibi. Beğendiğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmazsanız böyle videolar çekmeye devam etmeyeceğim. O yüzden abone olun.